Herkese merhabalar Tonguç Eğitim'de. Doğrunun eğiminin ne olduğunu biliyor musun Tonguç?
Doğrunun eğimi eğrinin doğrusu.
Lan sen doğru bir adam mısın?
Hocam her eğride bir doğru, her doğruda bir eğri vardır.
Eğim ne demek biliyor musun?
Eğim demek yokuş demek hocam.
Harika, yokuşluk demek. Tonguç. Tonguç. Bir kere eğimi daha önceden öğrenmiştik. Neydi? Eğim dediğimiz zımbırtı şöyle bir rampada araba çıkıyor mesela diyelim. Araba çıkıyorken bu rampada bu rampanın boyunu enine bölersek, yani boy bölü en nedir Tonguç'um? Eğimdir değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Şimdi doğruda da bir eğim vardır. Doğruda bir rampa gibi düşün. Bak araba bunun üzerinde böyle çıkabilir değil mi kardeşim?
Evet hocam.
Bak ne kadar güzel bir e, karayara çıktı çizim, görüyor musun Tonguç?
Evet hocam.
Evet, şimdi arabada bu şekilde çıkarken bunun da bir eğimi vardır. Peki bunun eğiminde de şunu sırrı bilmemiz gerekiyor. Y yalnız kaldığı zaman doğru denkleminde x'in başındaki sayı eğimdir Tonguç.
Aa.
Aynen öyle. Bu kadar basit.
Aa.
Yani demek neymiş Tonguç?
İnanmıyorum.
X'in başındaki sayı eğimmiş. Abi y eşittir iki x eğim neymiş? iki, bu kadar. Abi ne kadar basit değil mi?
Hayda.
Bakar mısın? Mesela denklemin gözünden eğimi anlayabilir miyiz Tonguç?
Çok kolay. Ben gidebilir miyim hocam o zaman? Hocam ben e, bir adamın gözüne baktığımda ne mal olduğunu anlayamıyorum. Bunu da anlayamam.
Heh, o zaman e, y'nin katsayısı ne olacak? Tek başına olacak. bir olacak. Y'nin katsayısı bir olduğu zaman x'in başındaki sayı, yani x'in katsayısı ne diyoruz biz? Eğim diyoruz. O zaman bunun eğimini söyler misin bana? Do, y yalnız. X'in başında ne var Tonguç?
İki.
Harikasın, bu kadar basit.
Çok zekiyim ya.
Abi bu kadar zor muydu sence bu?
Zordu hocam. Ben oldum.
Harik.
Ben benim harici kimse yapamaz bu soruyu.
Bu ne oluyor? Elektriklenme var herhalde. Her... Şimdi bak.
Hocam hemen fiziğe geçmeyin, yapmayın hocam ya.
Hay Allah.
Of ya, kabus.
<laughs> Sakin ol şampiyon. Şimdi bak Tonguç'cum. iki y eşittir dört x. Aa, burada bir nanelik var. Neden? Çünkü y'nin başında başka bir sayı var.
Rezillik.
Bu, bu bize atılmış bir kazıktır. Bunu kabul edemeyiz.
Böyle bir soruyu da kabul etmiyorum hocam ben.
O yüzden ne yapıyoruz biliyor musun?
Böyle bir soruyu geçin hocam.
Y'nin, sakin ol şampiyon.
Bence geçin bu soruyu.
Y'nin başındaki sayıdan kurtulmak için ne yapıyoruz biliyor musun? iki y eşittir dört x artı beşte her tarafı ikiye bölüyorum Tonguç. Bak her tarafı ikiye bölünce bu ikiden kurtulduk mu kardeşim?
Kurtulduk hocam.
Ne kaldı sonuçta? Y eşittir dört bölü iki iki x artı beş bölü iki beş bölü iki diye yazalım.
Evet.
Şimdi y'yi yalnız bıraktığımızda x'in başında ne var Tonguç?
Sekiz.
Çüş evlat, ne sekizi?
İki.
iki var. Yine iki çıktı eğim. Allah Allah, hayırdır inşallah.
Eğim hep iki çıkıyor hocam. Ben sorularda hep iki yazıyorum.
Peki. Peki buna bakalım. Y yalnız mı Tonguç? Hayır değil.
Yalnız değil.
O yüzden ne yapacağız? üç y eşittir on iki eksi dört x'te her tarafı üçe bölelim. Tonguç evladım benim. O zaman bunlar birbirini götürdü mü evladım?
Bölelim hocam. Güle güle.
O zaman y eşittir dört eksi dört x bölü üç çıktı mı Tonguç? Şimdi x'in başında ne var? Bunu herkes yanlış söylüyor. Tebrik ediyorum. Sen de yanlış söyleyeceksin. Şimdiden söyle bakalım, dinliyorum.
X'in başında dört var hocam.
İşte öyle değil Tonguç. X'in başında eğim olarak Eksi dört bölü üç var diyoruz.
Ohan Zabel Kontes.
Hayda. Aynen Ohan Zabel. Ne yapıyoruz biliyor musun Tonguç? X'in bütün kat sayısını, yani X neyle çarpılmış diye komple bakıyorsun Tonguç. Eksi dört bölü üç'e çarpılmış. X çarpı ne olmuş? Eksi dört bölü üç x? Eksi dört bölü üç'e çarpılmış. Şimdi birazcık alıştırma yapalım Tonguç'um.
Yapalım hocam. Çok, çok seviyorum ben alıştırmaları hocam.
Mesela ben sana şöyle bir şey yapayım. Y eşittir e, eksi iki x artı yedi. Bunun eğimi kaçtı Tonguç? Eğim bu arada M harfiyle gösterilir, unutma.
Eksi iki.
Eksi iki. Peki y eşittir x artı beş. Bunun eğimi kaçtır Tonguç?
Ee, bir.
Aa, bir şey yok diyeceksin. Evet, birdir. Mükemmelsin. Y eşittir altı eksi x. Bunun eğimi kaçtır Tonguç?
Eksi bir.
Harika ötesi bir öğrencisin. Peki y eşittir Tonguç. Ee, x artı yedi bölü iki. Bunun eğimi kaçtır? Bunu herkes yanlış bilir.
Bir bölü iki. Hocam.
Şaka mı yapıyorsun sen ya? Oha, nasıl bildin evladım?
Aklım tuttu hocam.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Y eşittir x bölü iki artı yedi bölü iki diye bunu ayırıyorsun. Bunun başında da bir vardır. Ama bir bölü iki aslında bunun eğimidir diyoruz. Ve tebrik ediyorum seni. Gerçekten Ohannes Johannesburg.
Hocam süper atıyorum hocam. Süper atıyorum, süper tutuyorum.
Tebrik ediyorum seni. Şimdi
Hocam sol ayağım çok serttir.
üç x eşittir beş y artı dört ya Tonguç.
Evet hocam.
Bir kere y yalnız kalmalı. O yüzden bu dördü karşıya atıyorum. üç x eksi dört eşittir beş y'dir.
Yalnız ya.
Ondan sonra y yalnız kalmalı olduğu için her iki tarafı beşe bölüyorum ama teker teker böyle ayırıyorum ki beşe bölmeleri rahat olsun.
Hata yapmayayım.
Evet, o zaman y eşittir ne çıkmıyorsun? üç x bölü beş eksi dört bölü beş çıktı. E şimdi eğimi kaçtır evladım biliyor musun?
Skandal.
Söyleyeyim sana. X'in başındaki bu sayı yani üç bölü beştir diyorum Tonguç.
Aa.
Mesela buraya bakalım. Y'yi yalnız bırakalım evladım. iki y eşittir altı eksi yedi x dedik mi? Bunu bu tarafa attık. Sonrasında her tarafı ikiye bölüyorum Tonguç evladım benim. Sonra bunlar birbirini götürdü. Y eşittir altı bölü iki eksi yedi x bölü iki. X'in başında ne var kardeşim? Hop, komple bu. Dikkat et. Eksi yedi bölü iki vardı diyorum. Tebrik ediyorum. Maşallahım var. Çok hızlı kavruyorsun.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim hocam.
Peki Tonguç, böyle bir doğru denklemi gördüğünde ne yaparsın?
Kusarım hocam.
Evladım niye kusarsın evladım ya?
Midem bulandı çünkü hocam. İğrenç bir denklem.
Evet, birazcık karışık gözüküyor.
Yıldım, bıktım, yeter hocam. Ger- gerçekten yeter.
Ya,
iki bin on altıya girdik, hala bunlarla uğraşıyoruz hocam ya.
evet, değil mi? Hesap makineleri çözsün. Biz niye çözüyoruz?
iki bin on altıdayız hocam ya. iki bin on altı yani iki bin on altı hocam ya, daha ne olsun yani.
Saçmalamayı kes evladım. iki bin on altıda ne alakası var?
iki bin on altı hocam ya.
Ya öyle vurgulama, belki bu video on sene sonra da izlenecek. Hayret bir şey ya. Bak Tonguç, iki x artı üç y eksi onda y'yi yalnız bırakmak için üç y eşittir. Bunların hepsini öbür tarafa şutluyorum. Artı on. Eksi iki x artı on diye geçti. Sonra her tarafı üçe bölüyorum Tonguç evladım benim. Y eşittir. Bununla bir birbirini götürdü. Eksi iki x bölü üç artı on bölü üç oldu mu evladım? Şimdi eğimimiz eksi iki bölü üç diyorum ve geçtim.
Zor geliyor mu sana bunlar evladım? Beynin yanma arefesinde biliyorum. Şimdi y'leri bir taraf toplayalım.
Beynim yandı hocam.
Hemen ne yapıyoruz? Bu y'yi bu tarafa atalım. üç y eşittir. Bu x'i bu tarafa atalım. Eksi x. Bu beşi de bu tarafa eksi beş. Her tarafı üçe bölersem Tonguç evladım benim. Bunlar birbirini götürdü. Y eşittir. Eksi x bölü üç. Eksi beş bölü üç. Şimdi x'in başındaki sayı görünmez bir bir vardır. Eksi bir bölü üç diyorum ve işin içinden sıyrılıyorum.
Hocam tereyağından kıl çeker gibi kılın içinden tereyağı çektiniz hocam ya.
Tabii. Yukarıdaki denkleme verilen doğrunun eğimi nedir? Bul bakalım evladım.
Bulalım hocam.
Üşenme, Tonguç Akademi nokta com'da video bombardımanımız devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hocam ben bir önceki videoyu izledim. Ondan önceki videoyu da izledim ama ondan önceki videoyu ne yaptım hocam?
Tebrik ederim. Anladın yine. Tebrik ederim.